İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yeniliklerle karşınızdayız. Ayça Ayşin Turan Yaza Merhaba Partisi'nden önceki hazırlıklarını paylaştı. Kuaföründen olan görüntüleri sizler için bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan bulabilirsiniz. Çiftimize dair en son haberleri ve en son fotoğrafları kanalımızdan anında yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun. Videomuzu sona kadar izleyin lütfen. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomuzun altına yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederim. Şimdilikse benden bu kadar. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.